Yerimiz Atatürk Mahallesi'nde. Çocuk oyun evi ve kafe bölümümüz var. Çocukların rahatça eğlenebildiği, ailelerinde çok güzel vakit geçirebildiği, çok geniş ve ferah bir alana sahibiz.
İşletmemiz haftanın 7 günü saat 11 ile 21 arası açık. Burada çocuklar serbest oyun alanımızda oyunlarını oynarken ailelerimiz de rahatlıkla çayını, kahvesini, tatlısını yiyip içebiliyorlar. Bununla birlikte oyun buluşmaları yapıyoruz. Aynı yaş gruplarını bir araya getiriyoruz ve birlikte sosyalleşmelerine olanak sağlıyoruz. Doğum günleri ve özel gün kutlamalarını da gerçekleştiriyoruz işletmemizde. İşletmemiz 0-8 yaş grubuna hitap etmektedir. Çocuklarımızı eğlenmeye, ailelerimize sıcak bir çay ve kahve içmeye bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol bereketli kazançlar versin. Hadi bismillahirrahmanirrahim.